bir camideyim. Bir çocuk çikolata yiyordu. Ben de ona görmeden para verecektim. Çikolata yiyen dedim ki ya bunun durumu yağlı vermeyeyim Para parayı geri koydum. Sonra o çocuk bana yaklaştı. Hocam dedim şu çikolataya bakar mısın dedim. Son kullanma tarihinden aylar geçmiş. Zaten üretildiği tarihinde var. Kimyasallarla zor tutuluyor böyle. Raf ömrü şu kadar. Hep kimyasal. Hep böyle kanserjen şeyler takkesi olan, namazı olan, niyaz olan bir X marketçisi bu çocuklara İmam etmeklerine gidiyor diye çikolata vermiş. Satamadı, iade edemedi malları vermiş. Hocam bunu yemesek acaba o adamın hayrı boşa gider mi? Yesek bizim sağlığımız falan dedi. Bana bunu dine şans oluyor. Vallahi samimi soruyor. Oğlum onu çöpe at dedim. Al şu parale solunun kullanma tarihi gelmişsin al. Allah soracak kendi çocuğuna inceledim, baktın, hem de en sağlıklısını. Ama medrese çocuğu, maç bir çocuk, bir okulda bir öğrenci veya sokakta bir garip var. Bunlar gündem olmayacak mı zannediyorsun? En iyisini demiyorum ama Allah diyor ki, kendi yediklerini göreyim kulum, bir de verdiklerini göreyim kulum.